Bu yeni mi ya? Güzelmiş ha. Orijinal mi acaba? Ay, saçıldı her şey. Bu ne ya? Test mi yaptırmış bu? DNA testi mi? Vallahi da biliyordum, billahi da biliyordum bebeğin Yusuf'tan olmadığını ya. Nalan Durun rahmindeki embriyodan alınan DNA örneğiyle Mert Özben'den alınan doku örneği %99.9 uyuşmaktadır. Bak sen şu çakala ya. Gözümüzün içine baka baka yalan söylemiş. Kandırmış Yusuf'u. Bir dakika ya. Şimdi bu bebek Yusuf'tan olmadığına göre bunların evlenmesine de gerek yok.
Ne yaptın Yusuf? Neredeydin?
Dedemi almadan gitmeyeceğiz Fırat. Onu bu pisliğin içinde bırakmayacağım.
Yusuf?
Dedeciğim, hadi gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz be Yusuf? Ne diyorsun sen oğlum?
Gidiyoruz dedeciğim. Bak ben seni böyle izbe bir otelde bırakıp hiçbir yere gitmem.
Yusuf'um, bak zaten senin sırtındaki yük ağır. Bir de beni taşımak zorunda kalma be evladım. Vazgeç bu işten hadi.
O nasıl söz dedeciğim? Sen benim atamsın, canımsın, dedemsin. Değil sırtımda başımın üstünde taşırım ben seni.
Sağ ol oğlum.
Hadi dedeciğim, ne olursun daha fazla üzme beni. Bak ben işlerimi de yoluna koyacağım. Söz. Hadi gidelim.
Yusuf.
Benim Yusuf'a haber vermem lazım.
Hayrola Çiçek? Yusuf'a neyin haberini verecekmişsin? Sana bir şey sordum. Neymiş bu Yusuf'a vermen gereken önemli haber? Ha?
Söyle ben de bileyim. Ne de olsa Yusuf bebeğimin babası değil mi canım?
Değil canım. O karnındaki bebeğin babasının Yusuf olmadığını biliyorum.
Sen benim çantamı mı karıştırdın?
Senin karıştırdığın hatlardan sonra benimkinin lafı mı olur Nalan'cığım?
Bak Çiçek, nasıl göründüğünü biliyorum. Ben açıklayabilirim sana.
Açıklarsın, açıklarsın tabii de bana değil Yusuf'a açıklarsın artık.
Çiçek, bak şakayı bırak, ver şunu bana.
Nalan, bitti. Anladın mı? Bitti. Yusuf'u kullanamayacaksın artık.
Çiçek, lütfen bak ver onu bana. Ver, konuşuruz, anlaşırız lütfen.
Vereceğim. Vereceğim, merak etme. Ama sana değil. Bütün gerçeği öğrenip senden sonsuza kadar kurtulsun diye Yusuf'a vereceğim ben bu raporu.
Yapamazsın bunu, ver şunu bana.
Öyle de bir yaparım ki aklın şaşar aklın. Ne çektik senden be? Allah Allah.
Çiçek, ver bak öldürürüm seni, gebertirim, ver şunu hemen.
Yavaş öldür canım, yavaş.